Hayır, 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 hayır. Ama var ya, siz beni öldürecektiniz. Siz beni öldüreceksiniz çünkü başınıza çok büyük bela aldınız şu an. Çok küçük bir rotasyonla bu sisin içindeki takımı şu an arada bıraktık. Senin kafana bir allak bullak edip kör dövüşüne girelim seninle yani. Sen yılansın çünkü orada. Öncelikle herkese son videoma gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Yani normalde çok az izleniyor videolarım ve çok iyi geldi. Normal videolarımı ona on yediye falan katladı. Umarım bu şekilde izlenmeler devam eder. Zaten montaj videoları genelde daha fazla izleniyor. Ama bugün yine bir gameplay ile karşınızdayım. Çünkü gameplay izlemeyi seven insanlar da çok. Zaten bu gameplaylerde genelde böyle fazla saldırgan, agresif oynamıyorum. Hani kill odaklı oynadığım için, hani olabildiğince kill almaya baktığım için daha temkinli, daha dikkatli oynuyorum. Aslında bu açıdan sizin de işinize yarayabilir bu. Hani sizin de uygulayabileceğiniz güzel taktikler olabilir. Mesela bakın yeni gelen antik yapılarda gerçekten hayatta kalmak çok zor. Ama çatıya inersiniz ve iner inmez silah bularsınız ve bulursanız şansınız çok yükseliyor. Ve çok karmaşık oluyor burası. Bootcamp'ten bile karmaşık yani. Ortada kaldığınız zaman ölüyorsunuz. Benim şu anki amacım bu aldığım yüksekliği koruyup buradan kilitlemeye çalışmak olabildiğince. Burası bitmiş olamaz sanırım. Daha fazla kişi gelmişti. Yanılmıyorsam şu evlere, yani solumdaki evlere inmiş olabilirler. Sanırım saklandım sıra oradaki platformların arkasında. Ya dediğim gibi o evlere inmişler. Buradan killerimi alayım da.
En azından bir lazer olsaydı çok işime yarardı. Şimdi lazerim var, mermim yok. Ya en azından killerimi topladım. Arada iki tane bot vurdum. Onları büyük ihtimalle videoya koymamışımdır. Şu an kill sayımdaki artış o yüzdendir. Pochinki'den duyduğum seslere doğru gidiyorum şu an. Güzel bir başlangıç oldu on bir kill'de. Bu başlangıç hatırına videoyu beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Lazerle biraz zorlanacağız burada ama üstesinden geleceğimi düşünüyorum. Sprey denemem şu an mantıksız. Silahımın eklentileri de çok eksik. Anca zorunda kalırsam denerim. Sanırım arkadaşını kurtarmak için açıktan koşma riskini göze aldı. Ama yanlış karar. Buralardan bir ses aldığıma eminim ama yerini hiç bilmiyorum. Rastgele bir bomba deneyeceğim. Bir tane de arkamdan aldım şu an. Arka oynadı. Bunun devamı olmalı ya. Bu, bu taraftaysa diğerleri... Şu an bir ses, bir şeyler <laughs> kovalıyorum ama hiç ses yok. Ya ağır kempliyorlar. O seviye beş setinde güzelmiş galiba. Bu arada bu oyunda aim assist'im kapalı. Az önceki spreyim ondan biraz kötü gitti. Yakın mesafede henüz alışamadım aim assist'in kapalı olmasına. Yine de ölmesi gerekiyordu orada. Ya, o kadar yedi. S yedi üç tane body yedi. Anca yani öldü.
Susturuculu M dört müydü o? Ya şu sarı otlar var ya, sarı otlarından bile daha tehlikeli ya. Burada gerçekten görünmez oluyorlar direkt. Ya bu bombalar onun Evet, kıpırdamadı bile. Hadi kulaklığı yoktu sanırım yani. Ben sırf ayağa kalksın diye atmıştım bombayı ama. Hayır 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 hayır. Oğlum. Ödüm koptu ya. Arabayı da coverladım kendime. Uğraşa çıktılar. Ay. Cidden zorluydu ya. Adamlara bir baktım, ikisinde de kamuflaj. Seviye üç set ikisinde de, bir de grozu çekiyor. Ama ilk de öldüreceklerdi yani. İlk de öldüremezseler ölürler. İsterse seviye beş setleri olsun. Onların kaçışı yoktu artık. Yalnız iyi gidiyoruz ya, ben tahmin etmiyordum bu kadar kill çıkarabileceğim. Şu an hala on üç kişi var şu an hala oyunda. Büyük ihtimalle bir beş altı kill daha alırım. H S'de şoför. Şoför bey. Dediler bu salak kar falan deniyor. Sür kankam dedi üstüne dedi. Sür. Bunlardan birini karda düşürdüm bu arada. Net. Oğlum senin kaçışın yokmuş ya. Uuu, A V M var.
Hep kaçıyorlar mı? Arabayla bir şeyler yaptılar. Ha, bir tane daha takım var burada. Aslında şu an çok güzel bir şey yapabilirim. Bu durum benim çok avantajıma dönebilir. Bakın çok küçük bir rotasyonla bu sisin içindeki takımı şu an arada bıraktık. Spreyi son derece. Üçünü birden düşürebilirdim aslında orada. Yapmayın ya. Orada sadece iki kill alabildim. Tam ben bombayı... Benim attığım bomba tam patlamadan önce aşağıdaki takım sanırım killimi çaldı ya. Valla güzel zaman ama ne diyeyim. Aşağılarda bir yerde bir yılan var. Şu an çok rahatım ya. Kaç? dört kişi kaldı. En az iki tanesi önümde. Yılanlara sniper'la H S atamama sorunum var. Bir şekilde gitmiyor kafalarına. Evet, motora da bir H S'miz yok demeyiz. Sanırım bitti burası. Geriye üç kişi kaldı.
Vantilatörün sesi size gelmesin diye kapatarak oynuyorum. Su gibi. O kadar sıcakladım ki. Ya, tablet elimden her an kayıp düşebilir. Senin kafana bir allak bullak edip kör dövüşüne girelim seninle ya. Sen yılansın çünkü orada. Nereye sıkıyorsun oğlum? Öyle hayırlı olsun. Yatmış oraya. Tam da yerine yılan olmuş. otuz üç kill. Bence çok güzel. beş bin yüz de hasar vermişiz. Ki hasar bence kill'den daha iyi yani. Şu hasarı verdik ya. yirmi beş kill de alsam olurdu. Ee, umarım güzel bir video olmuştur ve keyif alarak izlemişsinizdir. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.